Loncaların ve savaşların bol olduğu benzersiz bir R P G Minecraft deneyimi yaşamak ister misin? Üstelik insanlarla sosyalleşebileceğin oyun içi sesli sohbet de var. O zaman Başo Network. Başo tarafından kurulan, kendi özel ticaret sistemleri ve savaş mekanikleri olan, tamamen Türklerin bulunduğu, sürekli gelişen harika bir R P G server. Gelin size biraz etrafı tanıtayım. Burası spawn noktası. Burada demirci var. Burada zindan... Aa, ka- kapı tutucu var. Burada çiftçi var. Burada balıkçı var. Burada birileri var. Niye burada birileri var? Server'da dilediğiniz işi yapma hakkınız var. Bir lonca kurup ya da bir loncaya katılıp kendi base'inizi kurabilirsiniz. Sunucuda bir sürü tarım ürünleri var. İstediğinizi ekip biçebilir ve bunları markette satabilirsiniz. Ayrıca zindana girerek canavarlardan lootlanabilirsiniz. Maden toplayıp satabilir, aynı zamanda odunculuk da yapabilirsiniz. Bu şekilde paranıza para koyabilir ve serverda hemen yükselişe geçebilirsiniz. Server'a gelenlere şimdiden teşekkürler. İyi eğlenceler dilerim.